Konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi bir bağlantımız olacak. Özel Okullar Derneği Başkanı Zafer ÖZTÜRK bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza Zafer Bey.
Merhabalar Çağla Hanım, hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür etmek istiyoruz. Sizlere bu depremzedeler için başlatılan bu misafir öğrenci programı için bu programla ilgili bilgi almak istiyoruz sizden. Bu programa kimler başvurabiliyor? Ne kadar süre boyunca bu programdan faydalanabiliyor? Misafir öğrenci kaydı nasıl yapılıyor gibi isterseniz siz tüm detaylarıyla anlatın.
Çok teşekkür ederim. Aslında ben size bir kez daha teşekkür ediyorum. Zira programı biz ilk duyurduğumuz an hemen zannedersem 3. günüydü. Siz de kendi sosyal medyanızda dostumuz Şahin Bey gibi siz aynı şekilde programı duyurdunuz. Sizlerin bu duyurmaları sayesinde çok daha fazla
Seve seve.
Katılım söz konusu oldu her iki cenahta. Hem okulları
hem bizim okullarımız, bu öğrencileri, bu bizim depremzede öğrencilerimiz okullarının kapılarını açtılar.
Ne demek?
Hem de öğrencilerimiz de bu ilgi sahibi oldu. Okulların
kendilerini yerleştirme imkanı bulabildiler bu vesileyle. Misafir öğrenci programı malumunuz çok büyük bir felaket yaşadık ülkemiz olarak. Hepimize tabii çok büyük geçmiş olsun. Kayıplarımız için başsağlığı diliyorum milletimiz adına. Tabii ki herkes bu süreçte elini taşın altına koymalı. İşte bizim Türk milletinin büyüklüğü ve geçmişe dayalı kültürünün kuvvetliliği de buradan geliyor olsa gerek. Zor zamanlarda hemen bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakıp bir araya gelebiliyoruz. Bizler zaten eğitimciyiz. Biz depremin ilk anı itibariyle bizim bölgemiz, özellikle bölgede yaşayan, bölgede yer alan okullarımızla irtibata geçtik. Okullarımızla işte tabii ki maalesef bizim de kayıplarımız oldu. Dostlarımızı kaybettik burada, öğretmenlerimizi kaybettik. Bu acıları beraber yaşadık.
Evet, maalesef.
Daha ilk gün itibariyle orada ayakta olan kurumlarımızın kapılarını dışarıya açtık. Dışarıdaki bütün depremzede vatandaşlarımızla, malumunuz havalar çok soğuktu. İnsanların gıda ihtiyaçları gibi acil bir takım ihtiyaçları vardı. Koordineli bir şekilde bir çalışma yürüttük. Fakat biliyorsunuz şimdi ilk andaki reaksiyon tabii ki arama kurtarma, efendime söyleyeyim o anlık sıcak yemek, efendime söyleyeyim anlık acil barınma gibi durumlar söz konusuydu. Ama biliyorsunuz ondan sonra farklı bir takım refleksler gelişiyor. İster istemez bölgeden uzaklaşma gibi de bir refleks var. Bizler pandemi döneminde eğitimden yoksun kalmanın acılarını çok ciddi anlamda yaşadık ve çocukların bir gün dahi okullarından, eğitimden uzak kalmalarının ne gibi travmalar, ne gibi sonuçlar doğurduğunu yakın, yakın geçmişte çok iyi öğrendik. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde burada bir pozisyon almamız gerekiyordu. Diğer derneklerimizle birlikte çok hızlı bir şekilde bir misafir öğrenci platformu oluşturduk. Çok hızlı bir şekilde yaptık bunu. Çünkü kaybedecek vakit yoktu. Bölgeden uzaklaşma vardı tabii. Bir de okullarımız da tabii 2 haftalık bir süre boyunca batıdaki okulları kastediyorum, depremdeki 11 şehrimizi kastetmiyorum. Okullarımızın kapılarını açmamız gerekiyordu çünkü yoğun bir şekilde başka şehirlere öğrencilerimiz geliyordu. İlk anda şunu düşündük, bizim bölgedeki özel okul öğrencilerimiz refleks olaraktan hemen kendi standartlarına uygun olabilecek ve yerleştikleri muhitlerde, bu İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya diğer şehirlerde de bir takım yakınlarının yanlarına gittiler ve onların da hemen eğitim öğretime başlamaları gerekiyordu. Okullarımız burada tamamen gönüllülük esasına göre bu platforma dahil oldular. Sistem açıktı, iki yönlüydü. Daha doğrusu bir yönlü aslına bakarsanız 3000'in üzerinde okulumuz bu programa dahil oldu ve 33.000 civarında da öğrenci kontenjanı bildirildi. Takdir edersiniz ki tabii okullarımızdaki bu kontenjanlar okulların, kurumların yapılarına göre, yani mevcut kontenjan ve ihtiyaca göre bakanlığımız da bize burada kontenjanlarımızı daha da yukarıya çekebilme adına bazı teknik konuda yardımcı oldu. Ve 30 bine yakın öğrencimiz de misafir öğrenci programıyla okullarımıza yerleşti. Şunu da söyleyeyim aslına bakarsanız, bu bildiğimiz sayı ama birçok okulumuz, mesela ya ben kendi okulum adına şöyle diyebilirim, 30 öğrenci kontenjanım vardı ama 35 civarında öğrenci aldım. Çünkü iki kardeş geliyor, ayrılmamaları lazım. Bir şekilde velilerimizin de sıcak yaklaşımlarıyla herkes tabii burada
Nasıl tepkileri, duyguları, öğrenciler onları nasıl karşılıyor, nasıl bir ortam var? Birazcık da onlardan bahsedelim.
İnanılmaz güzel bir dayanışma içerisinde çocuklar çok duygusaldır ve inanın yetişkinlerden çok daha rasyoneldirler. Yani onların acılarını sanki kendi acılarıymış gibi. Çünkü biliyorsunuz biz millet olarak aslında bir nevi depremzede olduk. O travmayı hep birlikte yaşadık.
Yaşadı, doğru.
Belki ben 99 depremini yaşayan biriyim. Adeta kendim yaşamış gibi hissettim. Tabii ki bölgeyi de görünce acımız hakikaten katlandı ama çocuklarımız, samimiyetle söyleyeyim, ben birçok öğrencimizden işte geliyor mu, ne zaman geliyorlar, başladılar mı, siz hiç merak etmeyin, biz onlara kol kanat gereceğiz, hemen onları oyunlarımızın içine dahil edeceğiz şeklinde çok sıcak yaklaşımları oldu. Bugün işte 3. haftamızdayız, okullar açıldıktan sonra izliyoruz. Çünkü çocuklarımızın, özellikle deprem bölgesinden gelen çocuklarımızın çok hızlı bir şekilde akran etkisiyle normal hayata dönmeleri şart.
Ne kadar önemli.
Bizler tabii özel okullar bir anlamda özellikle rehabilitasyon ve rehberlik anlamında öncesinde bu tatilde bize biraz o fırsatı sağladı. Nasıl bir davranma şekline girmemiz gerektiği konusunda bir takım eğitimler de verdik. Burada çok değerli hocalarımız Bize bilabedel, özellikle Zoom üzerinden malumunuz Zoom çok etkin bu aralar. Çok hızlı bir şekilde bu travmaların baş edilmesi hususunda eğitimler verdiler. Zaten okullarımızda uzman eğitimcilerimiz hepsi birer formasyon sahip.
Rehber öğretmenlerimiz.
Tabii tabii rehber öğretmenlerimiz bu anlamda çok güzel sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim ve çok da güzel bir gözlemleme içerisindeyiz. Çocuklarımızın zaten formalarını giydikleri andan itibaren hiçbirini diğerinden ayırmamız mümkün değil.
Adapte olma konusunda onlar bizden herhalde daha cesurlar diyebiliyoruz. Bir de özellikle son günlerde en çok tartışılan konu var biliyorsunuz. Benim de çocuklarım aynı şekilde özel okula gidiyor. Bu özel okul fiyatlarındaki artışlarla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Sanıyorum yasal olarak %65 bir sınırlama getirildi bu artışa. Bununla ilgili bir yorumunuzu alabilir miyiz? Yani bizim tabii ki bununla ilgili bir hukuksal hakkımız var mı? Daha yüksek artışlarla ilgili az sonra size de soracağım mutlaka. Ruşen Bey'e de. Buyurun.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bizim Özel Öğretim Kurumları Kanunu'na bağlı bir yönetmelik, kanuna bağlıyız. Bütün özel okullar bu kanunla hareket ederler. 5580 sayılı bir kanundur. Bu hemen hemen son 15 yıldır burada var olan ücret belirleme formülü üfe artı tüfe bölü 2 artı 5 puandı. Şimdi bunda tabii yıllık ortalama alınırdı. Bu geçtiğimiz sene, şimdi %65'ten önce bir de bir önceki sene %36.7 ile bizim formülümüz, mevcut formül farklı bir şekilde yorumlanarak özel okullara bir kısıt geldi. Şimdi o günkü günde %36'lık kısıt geldiğinde asgari ücret 2850 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Türkiye'deki enflasyon ortamını düşünün.
Evet.
Şimdi bizim en önemli gider kalemimiz okullarımızda öğretmen ücretlerimizdir. Şimdi otomatikman asgari ücret arttığı gibi bizim diğer ücretlerimizi de, öğretmen ücretlerimizi de kaldı ki biz öğretmenlerimize yaşam standardının kalitelisini sunmak zorundayız. Bundan 10 sene önce bir normal ortalama bir özel okulun öğretmen maaşı asgari ücretin en az 2-3 katıydı. Bakın bu çok önemli bir şey. Sizler öğretmeninize o bir takım yaşam ekonomik standartları sağlamakla yükümlüsünüz. %36.7'den sonra biliyorsunuz enflasyon %200 lira var. Bizim 2850 lira olan asgari ücret bugün en son dayandığı nokta 8500 lira. Yani 3 katından fazla arttı ve son tahlilde geldiğimiz noktada bütün maliyetlerimiz her bir okulun %300 lira varan maliyet artışı oldu. Ve en son geldiğimiz noktada da %65 ile yönetmelik, mevcut yönetmelik ortadan kaldırılarak, değiştirilerek bize TÜFE oranında bir oran dayatıldı açıkçası.
Ve bu gerçekten de normalde mevcut formülde bile %105 gibi bir oran çıkıyordu. Bu bile enflasyonun altında bir oranda aslında bakarsanız. Bundan mütevellit okullarımız ne yazık ki özellikle oluşumunu tamamlayamamış, kurumsallaşmasını tamamlayamamış, yeni açılmış okullar şu anda çok ciddi anlamda ekonomik darboğaz içerisindeler ve kapanan okul sayımız da şu anda 1000'in üzerinde açıkçası. Siz biliyorsunuz, şimdi çocuğunuz da bir özel okulda okuyor. Bakın sizler neden, yani bizler neden çocuklarımızı özel okula göndermek istiyoruz? Daha iyi bir eğitim almak için, onlara daha iyi bir gelecek yaratmak için. Ben öyle aileler tanıyorum ki mutfak masraflarından kısıp çocuklarını okula, özel okula gönderiyorlar. Neden? Çünkü çocuğuyla ilgili bir gelecek hayali var. Belki yurt dışına göndermek istiyor, lisansını orada yapmasını istiyor. Birçok buna benzer yabancı dilin mutlaka bugünkü dünyada olmazsa olmazı olduğunu biliyorsunuz ve özel okulların zaten en önemli alameti farikalarından biri yabancı dil eğitimindeki kuvvetleri oluyor. Diğer programları, uygulamaları oluyor. Ve bunların hepsi yüksek maliyetler. Uluslararası bir program uyguladığınızı düşünün. Mesela bunun çok ciddi bir takım ki dövizin artmasıyla beraber maliyetler olduğunu düşün. Yabancı öğretmen kullanıyorsunuz. Yabancı öğretmeniniz native öğretmeniniz oluyor. Yabancı öğretmeninizin maaşı yabancı para cinsinden oluyor. Bunlar sizin maliyetlerinizi artırıyor. Ancak %65 kısıt geldiği zaman bizim tabii bunu yürütebilmemizin çok zor olduğunu, kaldı ki böyle bir gecede bir yönetmelik değişikliğinin de olmaması gerektiğini, bakın sizin mutfak masrafınız en az 3 kat artmadı mı? Yani bizler okulcular, eğitimciler şunu zaten %200, %300 demiyoruz ama en azından artık karlılık bir tarafa bırakıldı Çağla Hanım. Yani burada önemli olan bu işi sürdürülebilir hale getirmemizdir biz. Ama dediğiniz gibi bu tür dayatmalarla bugün özel hastanelere böyle bir dayatma gelebiliyor mu? Yani siz mesela bir özel hastaneye niye gidiyorsunuz? Daha iyi bir hizmet alabilmek adına gidiyorsunuz. Özel okulda aslında bu minvalde düşünmeniz gerekiyor. Bize getirilen bu kısıtın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim, bu da bizim okullarımızı çok zor durumda bırakıyor. Dediğiniz gibi elbette ki bu süreci velilerimizle aşmak zorundayız. Bizler velilerimiz olmadan bir okulun varlığı söz konusu dahi olamaz. Siz de takdir edersiniz. Tabii ki bunun ortak noktası bulunacak ama %65 okullarımızı çok ciddi anlamda zor durumda bırakmıştır. Bunu da söylemem gerekiyor.
Önümüzdeki aylarda bu özel okul fiyatı bir düşüş söz konusu olabilir mi peki? Ve hemen ardından da minicik bu 3000 özel okulun kapanma haberleriyle ilgili bir yorum yapabilir misiniz? Doğru mu bu haber?
Şöyle söyleyeyim, 3000 demeyeyim de ciddi anlamda özellikle pandemiden bu yana 1000 civarında okulun kapandığını söyleyebilirim. Yani özellikle o süreçte başlayan okullarda bir sıkış ekonomik biliyorsunuz bütün dünyada oldu. Sadece bizim ülkemizde olmadı ama eğitim sektörü bundan en çok etkilenen yapı oldu.
Ve şunu da mutlaka bakın, şimdi siz bana soruyu sorunca aklıma geldi. Yani %65 bizim 2023-2024 eğitim öğretim yılını kapsayan bir fiyattır. Yani siz yarın, geçenlerde bir market grubu bir ay zam yapmayacağım diye kahraman ilan edildi. Yani şimdi böyle bir durumda bizler 1,5 sene sonranın fiyatlarını belirlemeye çalışıyoruz. Mevcut enflasyonist ortamda bu işi bu şekilde sürdürebilmemiz mümkün değil açıkçası. Okullar kapanacak, 3000 sayısı gibi bir sayı veremiyorum size şu anda ama biz tabii sektörün içinde olduğumuz için çok sayıda okulun şu anda işte devrettiğini, işte ortak aradığını, kapandığını duyuyoruz. Çünkü bir takım destekler söz konusuydu.
Evet.
Deprem geldi üzerine, o destekler de KGF desteği söz konusuydu. Bunlar da şu anda tabii malumunuz şu anda daha büyük bir acımız var. Onunla uğraşıyoruz. Ama dediğimiz gibi bir tabloda, olumsuz bir tabloda yakın gelecekte bizi bekliyor.
Peki. Özel Okullar Derneği Başkanı Zafer ÖZTÜRK yayınımızdaydı. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Aslında konuşulacak daha çok konu var ama tabii ki vakit de bir miktar kısıtlı ama.